Arkadaşlar merhaba. Bugün sizlerle yeni arıcılığa başlayanlar, başlamayı düşünenler için bir arıcılık nedir, nasıl yapılır konusu hakkında bir söyleşi yapalım istedik. Bununla ilgili bir video hazırlamak istedik. Şimdi arkadaşlar <clears throat> arıcılık son yıllarda devletin verdiği teşvikler, genç çiftçi hareketleri, meslek edindirme kursları, bunlar sayesinde popülerliği artan bir sektör haline geldi. Şimdi bunun için asıl sebep, yani bunlar da var ama bir takım sebepler de arı soylarının tükeniyor olması ve bu bilginin gittikçe artan bir şekilde yayılması birazcık da bu etkiliyor olabilir. Benim kendi düşüncemdir tabii bu. O yüzden arıcılığa karşı bir şey var, bir sempati var. Yapan sayısı çoğalıyor. Ya Avrupa'nın birçok ülkesinde bunu ticari yapanlar var. Fakat bunun yanında hobi olarak, yani hiç bal satmayıp, yıllarca bal satmayıp sadece arı soyunun devamı için bu işi yapan insanlar var. Şimdi en başta arkadaşlar arıcı kim diye sorarsanız Meslek Standartları Kurumu'nun tanımına göre arıcı kendi başına belirli bir süre içerisinde işte arılı kovan hazırlama, ana arı, oğul arı veya işte arı ürünlerini üretme, arı kolonilerinin bakımı, beslenmesi, arı ürünlerinin hasadı, işte arıcılık araç ve gereçlerinin, ekipmanlarının bakım, onarım, tamir işlerini yapma bilgi ve becerisine sahip kişilere arıcı deniyor. Yani literatürde geçen tabiri tam olarak bu arkadaşlar. Şimdi <clears throat> en başta bizim söylememiz gereken şey şu. Yani herkes arıcı olur mu? Herkes arıcı olabilir. Fakat ilk önce arıyı sevmek gerekiyor. Yani benim düşüncem, daha doğrusu bizi bu işe yönlendiren abilerimizin, büyüklerimizin söylediği şey buydu. Önce arıyı sevmek gerekiyor arkadaşlar. Arıcılık zor. Yani şöyle zor.
Sıcağın altında çalışmanız icap eder. Bazı arı ırkları vardır. Çok agresif olur. Yani sokar. Çok rahatsız edici boyutlarda sokar. Yani onlarcası, yüzlercesi belki üzerinize gelir, sokar ki bizi soktuğu oldu. Canımızın çok yandığı oldu. Bazen hani bunun esprisi de yapılıyor. Adam kendini yerden yerlere filan atıyor. Yani samimiyetimle o duruma düştüğümüz durumlar da oluyor. Yani bazen böyle kendimizi <laughs> kaybettiğimiz, sinirden ne yapacağımızı bilemediğimiz durumlar bizim de oluyor. Ama bunlar için biz arıyı sevdiğimiz için bunların hepsine katlanıyoruz arkadaşlar. Önce bunu bilmek lazım. Bunu öğrenmek lazım. Şimdi teorik olarak bilgi gerekli mi? Arıcılık için illaki gerekli. Fakat başlamadan önce bir araştırma yapmak gerekir. Bir fizibilite çalışması yapmak gerekiyor. Örneğin arıyı konuşlandıracağınız yer arıcılığa müsait mi? Yerleşim yerlerine çok mu yakın? Yola çok mu yakın? Efendime söyleyeyim, ilaçlama yapılan tarım arazilerine çok mu yakın? Şehir merkezlerine yakın olması, işte yazın özellikle bu zararlı haşereler için yapılan belediyelerin yaptığı ilaçlamadan etkilenir mi, etkilenmez mi? Bunları çok iyi araştırıp çok iyi bilgiler toparlayıp ondan sonra başlamakta bu işe fayda var. Yani önce bir kere bir yerinizi çok iyi tespit etmeniz gerekiyor arkadaşlar. Yerinizi tespit ettikten sonrası benim tavsiyem arkadaşlar, ilk başlayanlar için zaten hani bilenler, yapanlar yapıyordur iyi kötü ama yeni başlayacak olanlar için arkadaşlar 3 kovan arıyla bu işe başlamanızı ben tavsiye ederim. Şimdi ben başlarken ya babamın zamanında vardı arılarımız, fakat biz başka bir meslek grubuna gittik. Oradan dolayı ara verdik. Sonrasında tekrar yeniden bu işi canlandıralım istedik. Burada ben 3 kovanla başlamıştım ve ilk sezon tüm kovanlarımı öldürmüştüm. Yani onları baktığımı zannediyordum ama hiç öyle olmuyormuş maalesef. Sonrasında pes etmedim. Tekrar bir daha başladım. Tekrar bir daha devam ettim. Yani şu an çok şükür yaptığımız uygulamalarla, yaptığımız çalışmalarla, araştırmalarla, ya arıcılığı biliyorum diyen adam bence yalan söyler. Arı başlı başına bir ilim. Şimdi her arıcının kendisine göre yöntemleri var. Herkes kendini bir şekilde geliştiriyor, bir şekilde bir yöntem buluyor. Onu uygulayarak verim alıyor.
Yani biraz oradan aldık, biraz öbüründen aldık, biraz kendimizden kattık, biraz işte internet ortamından, işte YouTube'daki videolardan filan izledik. Ya benim yaptığım uygulama %100 doğru demiyorum kesinlikle. Ya ben bunu yaptım, ben başarılı oldum. Videolarımda hani zaten bunu söylüyorum. Yani ben bundan verim aldım. Yaparsınız yapmazsınız kendi bileceğiniz iş diyorum zaten. Burada tercih size kalıyor. Yani kendi yönteminizi kendiniz bulmanız gerekiyor en başta. Bunun için de farklı videoları izleyerek, farklı arıcıların bilgilerini harmanlayıp ortaya yeni bir şey çıkartabilirsiniz. Ya şimdi her yörenin şeyi farklıdır. Ya bizim burada bal akımı örnek veriyorum. Haziran'ın 21 işte gün dönümü civarında başlar. Temmuz başında biter. Örnek veriyorum. Ya başka yerde de Ağustos'ta geliyordur. Şimdi ben burada böyle yaptım. Mayıs'ta ben şerbetlemeyi kesiyorum mesela arıya. Öbür adam Haziran'a kadar veriyormuş. Şimdi ben de Haziran'a kadar versem bütün balım şekerli bal olacak yani. O yüzden her yörenin kendi şeyi var. Popülasyonu var. Kendi bir ekolojik bir dengesi var. Ona bakarak oradaki şey neyse, diğer arıcıların yaptığı uygulamalar neyse ona benzer. Fakat işte kendi yönteminizi bulmak çok önemli. Şimdi bazı arıcı örnek veriyorum. Varroa ilacı yapıyor mesela. Ben sadece şerit koyuyorum diyor. Ya arkadaş ben şerit koydum, verim alamadım. Araştırdım araştırdım en son yani zararlının mücadelesi kimyasalla olur dedim kendimce. Çünkü ben evimdeki haşerat varken ben oraya örnek veriyorum karınca istilası olmuş. Eve karınca girmiş. Ben tuz döktüm. Karıncalar gitti. Ya gider mi karınca? Oradan gidiyor. Başka bir yerden gene çıkıyor. Örnek veriyorum bunu. Hani teşbih hata olmasın ama. Şimdi arılıkta da ne yapıyoruz? Ya var o bununla mücadele etmemiz gerekiyor. Bu zararlı bir şey yani. Koloniyi bitiriyor. Verimi %100 düşürüyor. Şimdi ben koydum 10 gün sonra şeyin ömrü bitti. Ya ne derler ona? Şeridin ömrü bitti. Bu sefer sonrası için tekrar bir daha koymam gerekiyor. Tekrar bir daha. Şimdi hiç uğraşmıyorum. Formik asit arkadaşlar 3-4 uygulama yapıyorum.
Fiyatı da uygun şeye göre, şeritlere göre. Ondan sonra en son oksalik asit yaptım. Arının üzerine komple çıktığını düşündüğüm bir dönemde. Bunu da videomda paylaştım zaten. Altın vuruşu yaptığımı düşünüyorum. Kalan varroayı da döktüm. İlkbahara başlarken, bahar dönemi başlarken yine bir o dönem oksalik asitle başlarım. Uygun şartlar el verirse bir formik asit de yaparım yine. Benim işin şeyi tamamlanmış olur. Ha, yıl içerisinde şöyle bir şey örnek veriyorum. Şimdi bunlar bir de balda kalıntı bırakmayan şeyler. Yaptığımız uygulamalar. Tamam kimyasal ama asit sonuçta, ama balda, petekte kesinlikle bu resmi kaynakların verdiği bilgilerdir arkadaşlar. Ben kafama göre konuşmuyorum. Balda kalıntı bırakmıyor. Bundan iyisi Şam'da kayısı, yani daha arıcı ne istesin? O yüzden yani herkes arıcılığa başlarken arkadaşlar bunları yaptıktan sonra işte çalışmalarını yaparken ya diğer arıcılar şundan verim almış, ben de burada yanılabilirsiniz arkadaşlar. Yani bir uygulama yapacaksanız kovanın bir tanesini yaparsınız. Verimli olursa diğerlerine de bunu sirayet ettirirsiniz. Bunu yansıtırsınız. Şimdi kovanların hepsine aynı anda ben bu uygulamayı yapayım. Örnek veriyorum 25-30 arınız var. Ben hepsine yapacağım. Arıcı Davut yapmış. Bundan başarılı olmuş. Ya belki yanlış bir yerde yanlış yapacaksın. Yani o yapmış ama nasıl yapmış yani. O yüzden bunu yaparken arkadaşlar çok dikkat etmeniz gerekiyor. Arılarınıza, ana arınıza özellikle zarar verebilirsiniz. O yüzden uygulamayı yaparken bir kovanın bir tanesini deneyin. Sonrasında diğer kovanlara bunu aktarırsınız arkadaşlar. Şimdi bir de bu arıyı alırken en başta 3 kovanla başlayacaksınız dedik ya arkadaşlar. 3 kovanla başlarken ya tanıdığınız, bildiğiniz bir arıcıdan almanız bunu tavsiye ediyorum ben. Niye bunu tavsiye ediyorum? Güçlü bir koloni almanız sizin avantajınıza olur. Çünkü tanıdığınız, bildiğiniz arıcı işini düzgün yaptığını düşündüğünüz arıcı işini düzgün yapıyorsa, yaptıysa, işte ilaçlamasını düzgün yaptıysa, sağlıklı baktıysa, arısında hastalık yoksa, Bu sizi için avantaj olur. Bu size avantaj olarak döner. Güçlü bir koloni olması da sizin çalışma şevkinizi artırabilir. Yani arıya baktıkça bir iştahınız gelir şöyle. Ya 3 çıtalık bir arı aldınız. Örnek veriyorum. 3 çıtalık bir arı aldınız. Ya arıya bakarken adam iştahı kaçar ya. Yani çünkü gitmez yani. Ya ne yaparsan yap gitmez. Ama bir 8 çıtalı bir arı alsam mesela, ya bir bakarsın her gün petek koyuyorsun, her gün ya ben bunu ikiye böleyim işte sezona yetişsin falan filan, işte bir kovan daha olsun filan. Bu sizi şevklendirebilir, hareketlendirebilir. Yani tanıdığınız, bildiğiniz, güvendiğiniz bir arıcıdan güçlü bir koloni alarak bu işe başlamanızı ben tavsiye ediyorum arkadaşlar. Şimdi <clears throat> şöyle bir şey, tanıdığınız, bildiğiniz birinden alırsanız şu faydası da olur ya, kafanıza takılan bir şey olduğu zaman ya bir telefonla ulaşırsın adama, ya arkadaş ben böyle böyle bir şey oldu da yapamadım, hani başarılı olamadım yahut ne yapabilirim gibi sorduğunuz zaman en azından bir karşılığında cevap, muhatap bulabilirsiniz. Şimdi hani kovan hesabı satılan şeyler var. Bunun yerine çıta hesabı, yani tam dolu arı çıtası, yani çıtanın üzeri tam full arı kapalı vaziyette, o şekilde arı almanızı tavsiye ediyorum. Ve bunu da yani mümkünse 8 çıta. Hani olmadı 7, olmadı 6 ama onun altındaki ben arı almanızı tavsiye etmiyorum arkadaşlar. Yani alacaksanız öyle güçlü bir koloni alın. Çünkü zaten bunun satış zamanı ne zamandır? Nisan, Mayıs ayları. Nisan da çok fazla değil de Mayıs ayıdır özellikle. Mayıs'ın başında. Ben kendi coğrafyamız için, burası için konuşuyorum. Mayıs aylarının başı gibidir. Sezona yetişir o arı. Düzgün bir bakım yapar. O arının oğul eğilimini engellerseniz, efendime söyleyeyim, düzgün çıtasını koyarsanız, arıyı rahat tutarsanız, sıkıştırmadan o şekilde sezona sokabilirseniz çok çok mükemmel de bal alabilirsiniz. Yani yılın iyi olması durumunda bunu farklı bir videoda anlatacağız. Ne kadar kazandırır konusunu. Yani çok güzel verim alırsınız arkadaşlar. O yüzden aldığınız koloniyi tanıdığınız, bildiğiniz bir yerden alın. Onu da çoğaltabilirsiniz. Yani bal sağımını yaptıktan sonra veya öncesinde yılın durumuna göre onu çoğaltabilirsiniz de. <clears throat> Şimdi arkadaşlar, Yani hani teorik olarak bazı şeyleri bilebilirsiniz ama işte hangisi erkek yavru gözüdür, hangisi işçi arı gözüdür, işte erkek larvası nasıl olur, işte ana arı nasıl olur en basitinden, işte yavruyu keserse ne olur, ne zaman yavru atar, kaç günde uçuşa başlar, kaç günde çiftleşir ana arı. Yani bunları da bilmeniz gerekiyor. Ya hani <clears throat> aldım ben bir kovan koydum buraya, işte ne gelirse bereket versin değil de ya bu temel bilgileri az çok bilmeniz gerekir. Ya bir çıtaya baktığınız zaman ya buradaki ana arının yavru atımı en azından hani yani maksimum verimi ana arının 2 yıldır. Hadi bilemedin 3 yıldır. Yani 3 yıldan sonra ana arı yaşlanmıştır artık. Yavru atımı değişir. Şimdi sen ne yapman gerekiyor? Ana arıyı değiştirmen gerekiyor. Bunu bilmen lazım. Yani sana bunu satan adam eğer genç bir ana satmadıysa sen olacak diye bekler durursun. Verim alamazsın sonra. Bu yüzden bu teorik çok küçük bilgiler bunlar. Bunları bilmeniz sizin faydanıza olur arkadaşlar. <clears throat> Şimdi bir de başlarken şöyle bir şey var. Ya başkasından bulduğunuz bir ikinci el kovan değil de, örnek veriyorum, daha böyle modern, daha yeni bir kovanla, yani kendi alabileceğiniz kovanla bu işe başlarsanız bu da bir avantaj olabilir arkadaşlar. Sebebi de şöyle, ikinci el kovanlarda hani herkes için söylemiyorum ama ya bunu satan adam belki arısını hastalıktan öldürmüştür. Bilemiyoruz ki adam satılık kovan yazıyor. Ya niye satıyorsun? Arıcılığı bıraktım diyor. Ona itimat ediyoruz ama belki de koloniyi komple söndürdü. Hastalıktan gitti yani. O hastalık kovandan çıkmıyor ki. Bu sefer o da sorun. O yüzden yani yeni başlayanlar için konuşuyorum ben bunları arkadaşlar, yanlış anlaşılmasın. Şimdi izleyen arkadaşlarımızdan belki ya biz bunları zaten biliyoruz filan gibi şey olmasın. Sadece fikir alışverişinde bulunuyoruz, öyle düşünün. Yeni başlayanlar için kesinlikle yeni bir kovanla bu işe başlamalarını ben tavsiye ediyorum arkadaşlar.
Şimdi arıların bir de şöyle bir şey var. İşte koloniyi koydunuz. Bir yer, hani en başta söyledik ya, koyduğunuz yer çok önemli diye. Arıyı kızdıracak davranışlar nelerdir? İşte ne zaman arı açılır, ne zaman kapatılır, ne zaman açmamanız gerekir. Bunları da bilmeniz gerekiyor. Şimdi meskun mahalle yakın bir yerde örnek veriyorum, arı koydunuz. Ya bu arı agresif zaten, cins olarak biraz sert bir arı. Sen gittin akşam saati, örnek veriyorum, arıyı şey yapacaksın, hasbelkader arı iyice hiddetlendi. <clears throat> Sende peçe var. Bu sefer konu komşuya saldıracak. Yoldan geçen birine saldıracak. Adam arabasının camını açmış, ona saldıracak, kaza yapacak belki. Yani bu şeyi arkadaşlar, bunlar çok minik bilgiler belki ama bunlar aklınızın bir köşesinde kalsın. Bunlar önemli bence hap bilgiler. Arı ne zaman açılır, ne zaman kapanır, arı neye çok kızar, neye çok sinirlenir, arının agresif olduğu dönemler ne zamandır? Bunları bilmeniz gerekiyor. Ben kendi arım için söylüyorum. İlkbahara başladığı zaman, ilkbaharda yani gıda bulamadığı zaman dışarıda arı çok sert oluyor, çok agresif oluyor. Sokacak adam arıyor. Yani arılığa gittiğimiz zaman daha selam vermeden gelip ya gözümüzden ya kulağımızdan sokuyor arı bizi. <coughs> O yüzden o dönemlerde işte arınızı çok dikkatli açmanız, kapatmanız gerekiyor. Bir de şöyle bir şey var. Yani bu arıcılık bir de güce dayalı bir meslek. İlla ki kovanı kaldıracaksınız, indireceksiniz. Yani birazcık belinizin kuvvetli olması gerekiyor. Yani yapacağınız ters bir hareketle veya işte sert bir hareketle belinizi incitebilirsiniz. Sağlığınıza zarar verebilirsiniz. Bunları da çok iyi değerlendirip düşünüp bunları da bilmeniz gerekiyor arkadaşlar. Şimdi bunları söyledik ama bir alerji testi yaptırmanız yahut işte arıya bir şeyim var mı yok mu, hani bunu öğrenmenin de bir yolu var. Arıya alerjiniz varsa <coughs> arıya alerjiniz varsa bu da olmaz arkadaşlar. Yapamazsınız aracı. Şimdi ben aracımda şeyi bulunduruyorum. Nedir onun adı? Panzehir bulunduruyorum ama ya çok şükür bana dokunmuyor arı. Ama orada hasbelkader beni ziyarete gelen birine yahut oradan geçen bir vatandaşa, pikniğe gelmiş birine musallat olur, sokarsa hemen onun tedavisini kullanmak için aracımda bulunduruyorum ben panzehir. Size tavsiye ederim, aracınızda veya yakınınızda şeyi bulundurun. <clears throat> Şimdi arkadaşlar bunları yaptıktan sonra yani bölgenizin de fizibilitesini yapın dedik ya. İşte hangi çiçekler var, ne zaman açar, ne zaman polen getirir, ne zaman ana yavru atmaya başlar. Bunları da bilmeniz, öğrenmeniz gerekiyor. Ona göre arınıza yön vereceksiniz. Çünkü arı zaten bildiğini okuyor ama o, yani doğal bir döngünün içerisinde o ne yapacağını çok iyi biliyor ama ona da siz birazcık yön vereceksiniz. Nasıl yön vereceksiniz? Şimdi bizim burada Şubat'ın başında başlar hareketlilik. Nedir? Çiğdemlerin çiçek açması. Çiğdemler çiçek açtığı zaman taze polen gelmeye başlar. Ana arı yavru atımına başlar hemen. Ne yaparız biz? Yavaştan işte buna bir kek takviyesi. Hani çok abartmadan şey veririz. Erikler çiçek açtığı zaman zaten literatürde genel bir şeydir bu. Erikler çiçek açmaya başladığı zaman şerbet verilmeye başlar. Koyu bir şerbet. Teşvik şurubu. Bunu verirsiniz. Zaten o zaman arıyı, kıştan çıkan arıyı kontrol edeceksiniz. Bir de şöyle bir şey var. Arı kıştan çıktı mı çıkmadı mı ona da bakacaksınız. Şimdi arı kıştan çıkmış. Bütün stoklarını tüketmiş. Dışarıdan şey getiriyor. Çiğdem poleni getiriyor. Yani taş mı yiyecek, ne yiyecek bunlar? Mecbur nektara ihtiyaç var. Doğadan bir şey gelmiyor. Sen vereceksin o zaman. Sen vereceksin. Stoklarını tekrar tamamlattıracaksın. Stok tamamlatma da demeyelim de. Yani peteklerinde onun enerjisini sağlayacak kadar bal tedarik etmen gerekiyor. O yüzden hani o dönemler çok çok hassas dönemler. Arı ölümlerinin de en çok olduğu dönemler. Şimdi adam kıştan çıkarttım ben arıyı diye seviniyor. Mart sonunda bakıyorsun adamda arı kalmamış. Ne oldu? Ya arıların hepsi öldü. Besleme yapmadın mı? Ya bal vardı içinde. Ya vardı olur mu arkadaş? Yani bir açıp bakmadın mı yani? O yüzden arkadaşlar bunlar çok <clears throat> önemli bilgiler, önemli şeyler. Bunları aklınızın bir köşesinde bulundurmanız gerekiyor. Şimdi bunlardan sonra hani dedik ya işte arının işte polendir, baldır, nektardır, bunlar bu ihtiyaçlarını temin etti. Arının en büyük problemi bence arkadaşlar, yani %60'ı daha doğrusu temiz su kaynağı. Arkadaşlar temiz su kaynağı arıcılığın %60 sorununu çözen bir problem bence. Su kaynağı, temiz su kaynağı arının dibinde olacak. Çok yakınında olacak.
Sen götürmüşsün, araziye koymuşsun, arı uçuş mesafesinde gidiyor geliyor. Ya suyu getirene kadar canı çıkıyor zaten yani. Ama temiz su kaynağı yanında olursa, yakınında olursa yemin ediyorum da performansı çok daha farklı oluyor. O yüzden temiz su kaynağı çok çok önemli arkadaşlar. Bölgenizin iklim durumu, iklim şartları da tabii ki arıcılık için çok çok önemli. Bunları şey yaptıktan sonra, ayarladıktan sonra işte uygun ekipmanlar, ondan sonra işte ihtiyacınız olan çok basit şeyler, işte kovandır, çıtadır, efendime söyleyeyim. Yani el beceriniz varsa bunları kendiniz de yapabilirsiniz. Ya ben hazır alırım diyorsanız maliyeti düşük. Ben çünkü onu çok öneriyorum. Videolarımda da söylüyorum zaten. Arıcının olmazsa olmazı maliyet arkadaşlar. Maliyeti en düşük tutmak bizim için çok çok önemli. Ufak tefek şeyleri kendiniz, eliniz, beceriniz vardır illaki. Bunları ufak tefek şeyleri kendiniz yapın. Demonte mesela çıta alıp kendiniz çakabilirsiniz. Efendime söyleyeyim, demonte kovan alıp kendiniz çakabilirsiniz. Ya ben bunlara uğraşacak vaktim yok diyorsanız piyasayı araştırıp uygun fiyata şeyler bulabilirsiniz. Uzun ömürlü <clears throat> kovanlardan. Benim tercihim, benim favorim daha doğrusu arkadaşlar, plastik tabanlı kovanlar. Bunların havalandırma sistemi çok iyi. Çünkü ben Temmuz ayında açıyorum. Şu an neredeyse sıfır eksilerde hava sıcaklığı. Halen altı açık. Kapatmıyorum ben. Yaz kış sürekli altı açık arıların. Hiçbir sıkıntı da yaşamıyorum. Bunu da bana Hacettepe Üniversitesi'nde bir hocamız söylemişti. Arı alttan üşümez, üstten üşür diye. <clears throat> O yüzden ben altları sürekli açık tutuyorum. Hiçbir sıkıntı da yaşamıyorum. O şekilde denedim, verim aldım. Böyle devam ediyorum. Plastik tabanlı kovan. Bundan polen de alıyorum. Kendi ihtiyacım olan poleni. Hatta ticaretini de yapıyorum. Polen de satıyorum. Uygun zamanı geldiğinde propolisini de alıyorum. Propolis de yapıyorlar arılar. Bunun içinde propolis tuzaklarım var. Onları koyuyorum. Arkadaşlar hani yeni arıcılığa başlayacaklar için bir sohbet niteliğinde bir video çekelim istedik ama bilmiyorum ne kadar verimli olur olmaz. Onu da izleyenler karar versin artık. Bugün Yani söyleyeceklerim benim bu kadar yeni arıcılığa başlayanlar için. Sonraki videolarda arıcılıktan ne kadar kazanıyoruz onu inceleyeceğiz arkadaşlar. Onun üzerine bir video yapmayı düşünüyorum. Şimdilik beni izlediğiniz için teşekkür ediyorum. Görüşmek üzere. Hoşça kalın.